Evet, başka bir soruyla karşınızdayım. Hemen okuyalım soruyu. 144 sayısının üslü ifadelerin çarpımı şeklinde gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bir sayıyı üslü ifadelerin çarpımı şeklinde gösterebilmek için ne yapacağız? Algoritmayı alacağız. Şimdi algoritmayı almamızın temel sebebi ya da çarpan ağacından da bu arada faydalanabiliriz. Ama şimdi asal çarpanlar var. Bakın dikkat ettiyseniz hep burada. O yüzden ne yapacağız? Hani üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazmak için asal çarpanlarını bulacağız. Bunun için iki tane yöntemimiz vardı. Birincisi çarpan ağacı, asal çarpan ağacı. İkincisi ise algoritma yöntemi. Ben daha çok algoritma yöntemini kullanıyorum. O yüzden algoritma yönteminden çözmek istiyorum. Şimdi 144'ü nasıl yaparız? Önce 2'ye bölelim. 2'ye böldüğümüz zaman ne olur? 72. 72 tekrar 2'ye bölünür mü? Evet. 2'ye bölelim. 36. Şöyle şey yapalım. 36'yı 2'ye böldüğümüz zaman ne oluyor? 18. 18'i 2'ye böldüğümüz zaman ne oluyor? 9. 9'u 3'e bölelim. 2'ye bölünmüyor çünkü artık. 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. Şimdi burada ne var? Hemen renk değiştirelim. 2, 2, 2, 2, 3, 3. Şimdi az önceki sorularda da aslında görmüştük. Bunlar hep böyle birbirinin çarpımıydı ya. Hepsi zaten 144'e geliyor ya. O yüzden ne yapacağız? 144 eşittir. Bunu nasıl yazıyorduk? 2, 2, 2. Hepsini çarpımı şeklinde yazabiliriz. 3 çarpı 3. Şimdi bunu daha şık bir şekilde nasıl yazarız? Üslü ifadeleri kullanarak. Kaç tane var burada? 4. O yüzden tabanı 2, üstü 4. Burada kaç tane var? 2. O yüzden tabanı 3, üstü 2. Yani cevabımız C şıkkı. Evet, bu soruya zorluk derecesi olarak 2 diyorum.